Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sıfırdan Assas serisine başlıyoruz. Ee, şöyle göstereyim. D C Premium'umuz var, Perimiz var, Pazar S C'miz var. Şöyle Genie Hammer'ımız, Genie'miz var. Yaklaşık bin keşimiz var. Ayrıyetten duruyor. Ee, şöyle V I P Key'imiz var. Şurada D C Flash'lar var. Hemen şunu da çıktık getireyim. Zaten şöyle de göstereyim. D C Premium'un üç günü gidik. Şöyle, e, daha önce hani bir destan sunucusuna bir bakayım, slotları gezeyim vesaire diye açtım. elli beş okçu var yan tarafta. Ama şöyle söyleyeyim, okçuda hiçbir item yok. Üstünde nakit falan vesaire hepsini sildim yani. Onu yine Adrim'de farm atarsak diye kullanacağız ama hiçbir item yok. Yani old takısında vesairesine yok. Onu söyleyeyim. Mesela deposundan falan görev itemi vesaire hiçbir şey almayacağız. Depoda boşalttım zaten, depoyu da göstereyim size. Hem oraya giderken şöyle içeride tanıtayım. Serimiz nasıl olacak onu da söyleyeyim. Bir saniye önce şuradan bir buff alalım. Bir yürüye hızlı koşalım. Heh. Hemen şey falan çekmeyeceğim. Valkyrie falan. Valkyrie falan gerekli olmuyor. Ee, boş bulduğumuz yerde farm atacağız. Level bizim için önemli değil. Hani J R için vesaire için içeri kasmıyoruz. Hani levelden çok farm'a odaklanacağız. Böyle bir seri düşünüyorum yani. Şöyle gördüğünüz gibi de boş. Her neyse. Şöyle slota gidelim. Ufak ufak vururken de konuşalım. Ee, öncelikle ş-, şunu belirteyim. Karakterin yanında zaten dediğim gibi Adrim için elli beş okçu var. Onu sadece Adrim'de kullanacağım. Şu çocuğu da bir kapatalım. Pardon. Şuradan kapanıyordu. Heh. Ön-, işte Adrim için okçumuz var. Yanına da int B P kasacağım. Çok dolulukta Adrim'de veya hani Asas'ta farm atamız-, atamadığımızda çok dolulukta Adrim'e geçeriz. Ya da hani int B P'ye geçip Harpy'e Marpy'e en azından çarı salabilelim. Onun için uğraşacağım. Ee, ondan sonra ne yaparız? Tabii diğer çarlara hemen masraf yapmayacağız. Bizim ana önceliğimiz hani Archer. İşte int B P falan yavaş yavaş hani günlük questlerini yaparız. yedi setini falan yaparız. Sadece onunla il-, uğraşacağız. Ee, ondan sonra ne yapacağız? Ha, şunu söyleyeyim. Ha, Asas'a başlama sebebim hani hayatımda hiç Asas oynamadım. Hani nasıl Asas oynanacağını da hiç bilmiyorum. Bu yüzden hani dedim içimde ukde kalmasın, bir Asas açayım. Hani Asas'ı öğreneyim. Hani Asas nasıl oynanır göreyim. Hani oynayabilir miyim bilmiyorum. Nasıl oynayacağım hiç bilmiyorum. Hani oynayacağız, öğreneceğiz birlikte. Hani birlikte yavaş yavaş bir şeyler yapacağız.
Ee, onun harici oynarken yani ilk kez Assas oynadığımı göz önünde bulundurarak alttan çok kulağımı çınlatmayın yorumlarda, hani lan Assas öyle mi oynanır, lan şu şöyle mi yapılır falan fistan diye. Hani ilk kez oynuyoruz sonuçta. Birlik hani bilmeyen arkadaşlar veya kendim için söylüyorum, birlikte öğreneceğiz. Hani ama hani iyi kötü Knight'ı bildiğim için kanser olmayacağız, o kadarını söyleyeyim yani. Yani yorumlarda hani şunu da bu şu fikirlerinizi de söylerseniz sevinirim. Hani Asas'ta şunu mutlaka bilmelisiniz. Hani seri şöyle ilerlesin derseniz hani ben de ona göre hem kendi fikirlerimi şey yaparım. Hani nasıl ilerleyeceğim seride, ne yapacağım, ne edeceğim onun farkına varırım. Hem de e, sizlerin de isteyebileceği, hani severek izleyebileceği, en azından mesela ben de yapıyordum. Mesela bir yemek yerken sabah kahvaltısında vesaire tek başınaysanız falan hani açıp bir Knight izle veya gece yatarken şöyle yatağın kenarında bazı arkadaşlarımız vardır mesela benim gibi, illa uyurken yanınızda böyle bir ufak bir ses gelecek, bir şey yapacak. Hani onun gibi sizin de sevebileceğiniz, izleyebileceğiniz bir seri olur. Hani söylersiniz bana Asas'ta şunları mutlaka bil. Hani Asas'ın şununu bil derseniz ben de hani ona göre hareket ederim. Hem de Asas'ı da sizlerden öğrenmiş olurum. Çünkü internette de gördüğüm, YouTube'da benzeri arkadaşlar da var. Çok iyi oynayan abilerim, ablalarım. Hani en azından ben de öğrenirim. Hani onlar kadar iyi oynayamam. Bunu kabul ediyorum zaten de hani en azından ben de oynayabilecek kadar hani bir sizin de bildiğiniz fikirleri alayım. Yani aranızda bu videoyu en azından denk gelip de çok iyi Asas oynayan vardır mutlaka. Hani onlar da bana bir fikirlerini şuna şöyle yap, buna böyle yap derse sevinirim. Şimdi lafı çok uzatmayalım. Seriden ben level kasmaya başlayayım. Sonra çarı Lycan'a vesaireye hani bir ufaktan bir farma bırakırız. Lycan'larda, Wolf'lerde yani şey açmayı planlıyorum. kırk defa açmayı planlıyorum. M C N'ye geçmeden önce. Çünkü M C'de yatarız ederiz. Dediğim gibi Asas'ı çok oynamadığımdan. O yüzden buralarda açalım, öyle gidelim. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Umarım zevk alırsınız. Arkadaşlar şöyle şurada da görüyorsunuz Run Shield artı altı. Spear kırk sekiz olarak düştü. Para eder mi bilmiyorum. Hani bakarız, ederse satarız. Böyle bir şey geldi, göstereyim dedim. Devam ediyoruz. Bir tane Fine Yard düştü. İlk kez düştüğü için şöyle birlikte bakalım istedim. Ah be. Şu M P R olsaydı çok iyi olurdu. Neyse ben devam ediyorum. Bir drop gelirse sizlere gösteririm.
Arkadaşlar şöyle geniyemizi durduruyoruz artık. otuz dört dakika kalmış geniyeden. Nereden baksan bir buçuk saattir geniyemiz açık. Şöyle ilk kez Dagger M P R'imiz düşüyor. O kadar uğraştık. Vallahi bir buçuk saat geniye nereden baksan bir saatte elle döndük. Yani anca bir tane attı, çok az bence. iki bin altı yüz yetmiş yedi mob altmış. Biz dokuz yüz küsür elle kestiydik. Yaklaşık bin yedi yüz tane, bin sekiz yüz tane, bin yedi yüz bin sekiz yüz tane gene ile de kesmişiz. Şöyle V I P'i de göstereyim. V I P de dolu yani. Ha bir de şey düştü şöyle Arrow yirmi dört S T R bir, ver, bir verdim bunu şeylerde giyeriz diye. Ee, B D V'lerde giyeriz diye. Şöyle zaten kırk sekiz spear'ımız vardı. Bir tane daha Arrow yirmi dört düşmüş. Şu boss'u da keselim. Ha bu arada bir tane Old Dagger düştü. Bir tane daha düşmüş Old Dagger. Bunlar lazım olmaz, bir tane yeterli. Şu M P R'ki şimdilik giyelim. Şu Fine Yard'ı. Dur niye atıyoruz, satarız. Bunların hepsini ben bir götüreyim satayım. Bir üstümüzü boşaltalım. Ondan sonra seri görevlerimizi yapıp kurtlara geçelim. Biraz da kurtlarda artı sekiz yakmalık kazıp pazara atacak şeyimiz olsun. İtemimiz olsun. Şöyle şunları satıyoruz. Şöyle üç yüz k para oldu işte. Şu H P Recovery on yedi bin durability'li para eder mi bilemedim. Neyse dursun, şimdi üç yüz beş yüz atarız, bakarsınız belki biri alır. Para edeceğini çok sanmıyorum ama. Şu Old Dagger dursun şöyle. Şimdi ben seriden görevleri yapayım. Siz buraları hızlandırılmış izlersiniz. Ondan sonra Wolf'lere geçerken tekrardan şey yaparsınız. Görüşürüz. Arkadaşlar şöyle ilk Monster Stone'umuz Giant Bulcan'dan düşüyor. Görev yaparken öyle denk geldi. Çok iyi oldu. Devam ediyoruz.
Şöyle arkadaşlar, linen görevlerimiz bitti. Bunları bir teslim edelim. Mage linenlerimizi alalım. Bunları basıp satacağız. Şuradaki N P C'mizde de kaptanda da var iki tane. Onları da alalım, yapalım şimdi hemen hızlıdan. Şöyle bilmeyen yoktur ama burada Kaptan Cougar var. Cougar mı diye okunuyor, Cougar mı diye okunuyor, neyse. Buraya kaptana geliyorsun baba. Hemen şuradan Game of Löp girdin. Ne istiyormuş? on tane Game of Bravery. Bunları kesiyorsunuz, içinden düşüyor zaten direkt. Böyle arkadaşlar, bu görevimiz de bitti. Bunu da teslim ediyoruz. Son mage linenimizi de alıyoruz. Şimdi bunların hepsini depoya atacağız. Bunları sonra basacağız. Bunlar bizim başlangıç sermayemiz gibi bir şey. Yani geçerse, umarım ki geçer. Bunları hemen bir depomuza kaldıralım. O son linenimizi de demeyelim. Şunda da bir linenimiz vardı, unuttum. Bu abicimiz de veriyor bir tane. Evet, temizinden. Bunu da depoya atalım. Şimdi en sevdiğim nokta. Sonunda Light Fit. Abi bu olmayınca neden daha Assas'a vermeden search verip Light Fit açtınız derseniz, bu olmayınca ben delleniyorum. Genelde okçu oynadığım için hani bu olmayınca boş geliyor bana biraz. Asas'tan geri yavaş yavaş açarız şimdi artık. Şöyle şuradan bir R P R yapalım. Şunları satalım. Şu mageyi de atalım. Şunu da atalım depoya. Ult Dagger'ımıza. Şöyle. Heh. Bezorlar şuraya. Heh, bezorlar arkaya attı. M S şey tamam. M S'mizi ileride gireceğiz. Şimdi değil. Biraz biriksin. Görevlere başlamayacağım hemen. Kesebiliyorsa biraz Werewolf'e salacağım. Şöyle bir bakalım rahat kesebiliyor mu? Önce bir skill'lerimizi ayarlayalım. Dur Canikom, hemen vurma öyle. Şimdi oraya şu, önce şuraya bir light fit hemen bir yapıştır.
Ondan sonra şu, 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 şu. Değil mi? Aynen. Bunları yapıştırdık. Atak range ayarla, Werewolf basılı. Şuraya şöyle salalım. Bakalım. Gayet rahat kesiyor. Mana durumu nasıl? Hiç manamız da gitmiyor. Burada biraz bir süre yakmalık kasacağız. Coin de geliyor. E, bildiğim kadarıyla köpeklerden ara ara bu satıyor. Böyle hani bu satıyor dedim böyle hani denk gelirse bazen saatte bir atar, bazen on dakikada bir atar, bazen böyle on saatte bir tane atar. Hani şans işi bakarsınız gelir. Böyle biraz burada yakmalık kasalım. Sonra duruma göre bakarız. Arkadaşlar şöyle göstermek istedim. Yaklaşık tahminimce yirmi dakika, yarım, yarım saatlik geniye vardı diye hatırlıyorum. Yaklaşık yirmi dakika geçti. İlk kez artı sekizimi alıyoruz. Şöyle kaldırıyorum. Bir tane artı sekiz, üç tane artı yedi attı totalde. Şunlara artı beş, artı altı. Böyle ayır verdim. Yani yirmi dakikada bir tane artı sekiz. Yani çok az. Neyse devam ediyoruz. Bakalım belki açılır slot. Arkadaşlar şöyle hala devam ediyorum. Hani nasıl diyeyim? Bir cacık attığı yok. Ha, en son artı sekiz attığından beri sadece bir artı yedi, bir de stilette artı dört attı. Başka hiçbir şey atmadı. Hani şey geçtim. D C Premium'u geçtim. Hani Premium dahi olmasa daha fazla atması lazım. Hani ne diyeyim ki? Diyecek bir şey yok. Herhalde zaten boş olmasından, Cosper olmamasından anlamak gerek. Herhalde Cosper'lar kasmasın diye dropları çok azalttılar. Ama abicim de bu kadar dropları kısacağına Cosper'lara keşke çözüm arasan. Bu ne? Hı. Bu kadar yani Cosper'lara şey yapacağına, Cosper'lar için dropları kısacağına keşke şey yapsan. Cosper'lara çözüm bulsan. Neyse. Bir şey demek istemiyorum. Şöyle seriden devam ediyoruz. Şuradan bir şu elma verme görevlerimizi seriden verelim. Şimdi şunları bir giyelim. Seriden görev yapacağız. Şu dagger şurada dursun. Şunları bir bankaya atalım. <coughs> Arkadaş bana sevi attı. Asasla seve ne diye attıysa neyse teşekkür ederiz. Şurada artı beşler vardı. Heh. Şunları satalım. Şunları da şunu da okutalım. Şimdi Şunları bir şuraya atalım. Şu artı altı var bir tane. Şunu da basacağız. Daha sonra. Tamam. Şimdi şu elma verme görevlerini seriden yapalım. Sonra üstümüze kalan tüm görevleri alalım. Artık seriden level atlayıp M C'ye geçelim. kırk def falan fistan uğraşamayacağım artık burada. Çünkü hani sadece kırk def için gider seri lich görevine level kasarız. O sırada zaten her vurduğumuzda bir mob sayıyor diye biliyorum. E orada on bini tamamlarız yani yatmadan diye umut ediyorum. Şimdi bir seriden görevleri yapalım. Tekrar M C'ye geçeceğim sıra buluşuruz. Böyle görevlerimiz bitti. Görevlerimizi teslim edelim. Seriden şunu da verelim. kırk üç olduk. Şuradan boss görevini de verelim. Buradan da pot gelsin. Hiç yoktan bizi bir süre idare eder bu potlar. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Direkt M C'ye mi geçsek? Önce şu kırk defa açsak mı? Neyse ben buna karar vereyim. Arkadaşlar şimdi siz bir sonraki videoda artık muhtemelen ne yaparız? Bir sonraki videoyu izlerken siz o videoda yetmiş oluruz. C Z'ye çıkmış oluruz. Farm'a başlamış oluruz. Hem şöyle bir şey yaparız. Piyasayı yoklarız. Hem ne farm atabiliriz bakarız. Hani artık bir sonraki videodan itibaren farm kovalarız. Drakilerimizi yaparız. Hani o şekilde ilerleriz. Şimdilik böyle. Ee, çıkmadan şey yapalım. Şu F P'lerimizi basalım. Linenlerimizi basalım. Bakalım ne yapabildik, ne edebildik. Görelim. Şimdi şu üstümüzdekileri bir değiştirelim artık. Şöyle bir çapulculuktan çıkalım. Evet. Tamamdır. Şu F P, dur F P'leri atmayalım. F P'leri alacağız. Bunları bir çöpe atalım hızlıdan. Sen şöyle aşağı gel. Şuradan bütün magelinenlerimizi alacağız ama önce şunları bir şöyle bir ayarlayalım. beş, beş, altı, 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 beş, beş, beş. Şimdi geri kalan altı. Tamamdır. Şimdi geçelim bunları bir ufak bir upgrade hemen. Karakterimizin ilk upgrade'ini yapalım. Şimdi iki tane middle alalım. Bunların hepsini bir artı altıya atalım.
bir, iki, üç, dört, beş. beş tane artı beş var. beş tane artı altı var. Aynen. Şöyle beş tane artı beş için bakalım kaç tane geçecek. Ona göre geri kalanı şöyle iki tane de middle class alalım. Şimdi önce şu linenlerden artı beşlerden başlayalım. Tak yandı baba, hemen peşine bir F P altı. Tak aynen böyle. Şöyle bir linen altı da geçti. Temiz. Şöyle bir linen altı da yandı. Hemen bir peşine fabrik şey F P. Lineni yaktık peşine aynen. Şöyle bir linen daha geçti. Güzel. Şöyle bir linen daha geçti. Kaç tane linenimiz var şu an artı altı olarak? dört, sekiz. sekiz tane alayım. iki artı altı, üç artı beşimiz var. Artı beşler için. Ya. Şöyle bir dört tane alalım. Bir tanesi yanar onun kesin. Şöyle başlayalım. Tek de yandı. Şimdi hemen peşine bir tane F P. Geçti. Çok güzel. Hemen peşine linen. Bu da geçti. İlk yedimizi aldık. Güzel. yedi yüz sekiz yüz K vardır. Allah bereket versin. Şöyle bir tane daha yandı. Hemen peşine fabrik çakalım. Geçti. Fabrik çakalım deyip duruyorum ya. F P çakalım. F P'mizi bastık. Şöyle bir tane daha çakalım. Linen, linen yandı. Şu son F P'mizi de altıya atalım. Yandı. Dedim bir yanar diye. Yandı harbiden. Şöyle hemen peşine bir tane daha çakalım. Yine yandı. F P'lerden devam geçesiye kadar. Ya hepsini yakacağız ya bir tane alacağız. Bu da yandı. Usta sen ver. Bir tane ilki aldık. Hayırlı olsun. Şimdi şöyle linenlerden devam. Yandı. Seni de basalım. Geçti. İkinci artı yediyi aldık. Güzel. Şunlardan bir tane daha ver. Şöyle bir yandı. Şu F P'yi yediye sallayalım. Tak araya, ah yandı. Bu da geçseydi çok tatlı olacak. Neyse bir F P. Seni de ver bari. Bu da yandı. Ne yaptı totalde? Bir F P. iki linen.
Olduğu kadar şükür. Buna da şükür diyelim. yedi yüz elli K bunlar etse bir buçuk M burası. Hadi iki M de burası etse üç buçuk M. Hiç yoktan iyidir. Dagger'ı ayıralım. Bunları satacağız daha sonra. Hatta bunları şöyle alalım. Bu satılmaz. Bunları satacağız daha sonra. yedi, yedi. Şu da yedi. Şu altı, altıyı da yediye sallayalım. Gidelim. Geçerse bunu da satarız. Bunların hepsini bir pazara atarız. Hatta şimdi geçeriz üçe, ikiye. Destan ikidedir pazar. Genel ağırlıkla. Hemen şimdi ikiye üçe geçeriz. Bunları bir satışa koyarız. İyi, iyi kötü bize biraz bir para gelir. Çünkü seri lich görevi falan yapacak olursak ışınlanma parası aşırı yiyor. Yapmaya da bilirim seri lich görevi çünkü çok para gider diye. Bilemiyorum. İkinci bölümde artık görürüz ne yaptık ne ettik. Sonuç ne oldu? Şimdi geçelim önce birlikte şu şeyleri bir pazara koyalım. Ben ikiye ya da üçe geçeyim. Tekrardan kayıt açayım. Arkadaşlar şöyle pazar S C ile baktım. Pazarımızı kuruyoruz. Artı yedileri elli beş K'dan attım. Artı sekiz yüz elli beş K. Linenleri yedi yüz K'dan attım. Rogue F P ayaklı iki M iki yüz elli K'dan. Dagger artı üç M P rekemizi de mageler giyer. Hani D X yetmiş dört pazara baktım yoktu. Hani ne Dagger olanı vardı ne Find Yard olanı vardı. Böyle dört M dört yüz kırk dörtten atayım gider diye düşündüm. Her şey satılırsa sekiz M dört yüz K sekiz M paramız olacak. Bakalım. Ben şöyle pazarı kuruyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Herkese bay bay.